Seç Market'ten paket geldi. Onu almaya gideceğim. Bakalım marketten paketimiz hazır mı? Bizi bekliyor mu? Hadi bizi beklesin de gidelim paketimizi alıp çıkalım abi. Valla ben şeyi anlamadım ya. Yani uygulamada birkaç şeyi gördüm ama bunların nasıl işlediği hakkında hiçbir bilgim yok. Öyle bir geliş de yok abla da neyse. Bir kerelik canın sağ olsun diyelim. İnşallah başka insanlara yapmazsın. Oradan aynı anda bir araba çıksaydı duramayabilirdi, bilmiyorum. O kadar hızlı oraya girmemesi lazımdı o ablanın da. İşte canı girmek istemiştir, girmiştir. Bu abi nereye dönecek? Biz Seç Market'e gireceğiz. Girdik, konvoy yaptık buraya ya. <laughs> Sinyali verdik abi. Döneceğiz bakalım. Abi şöyle bir motosiklet anneme almam yok mu ya? Oğlum çok iyi değil mi ya arkadaşlar? Şöyle üç tekerlekli anneler gününde motoruna binsin, gezsin, dolaşsın. Benim hızlı gitmemden şikayetçi. Kendi motorunu kendi istediği gibi kullansın. Alacağım bir tane ona. Ama şu an piyasa çok pahalı ya. Aşırı pahalı abi. Ya bunların sıfırları olmuş 25.000 anasını satayım. Sanki normal motosiklet alıyorsun. Bunlar niye fiyatları bu kadar uçtu onu da anlamış değilim. Ay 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 ay. Market siparişini alacağımız yere yaklaşıyoruz. İleride kalıyor, ileride sağda kalıyor. Şurayı geçeceğiz. Marmaris böyle bir memleket arkadaşlar. Güzel bir memleket. Böyle ama Mayıs'a, ben ilk defa Mayıs ayında Marmaris'in bu kadar soğuk olduğunu hissediyorum ya. Ortalama 14 yıldır ben buradayım. Yani bu kadar soğuk olmamıştı daha önce ya. Bu niye bu kadar soğuk abi? Biz niye bu kadar üşüyoruz? Aa, dondum. Hala üşüyorum. Farkında mısınız? Hala üşüyorum. Bu arada akşamüstü acayip soğuk olur büyük ihtimal. Onun için şey yapacağım ya ben. Şurada kaza yapmıştım ya. Adam şuraya kadar çıkmıştı. Ani freni bir bastım. Tak. Tak. Çilekçi. <laughs> Neye baktın çilekçi? <laughs> Kolay gelsin. Hazır mı? <clears throat>
Anlıkta ifşalarını görüyoruz.
Hadi kolay gelsin.
Sesinden tanıdım biliyor musun?
Yaşıyorum abi, yaşamam mı be? <laughs> Düşmüyor be abi. Şuradan kendimizi çıkaralım. Sarıana'ya gideceğiz, çarşıya gideceğiz. Ortalama 1 kilometre var ya da yok ya. Siz hesaplarsınız arkadaşlar ne kadar uzun olduğunu. Bu yolu komple bitireceğiz. Bu yoldan sonra şeye geçeceğiz. Abi 4. kat dedi ya. Bu arada ben Marmaris'te navigasyon kullanmıyorum arkadaşlar. Adresleri hemen hemen çözdüm. Bir bel dibine falan girersem falan navigasyon kullanıyorum. Onun dışında daha navigasyon şeyini yapmıyorum. Gerek de yok ya. Zaten bütün sokaklar, yerler belli anasını satayım. Ne navigasyonu? Yani bu işe soyunan arkadaşlara abi ben bu işi yapamam falan diyenler varsa yaparsınız abi. Marmaris İstanbul mu anasını satayım, yapamayacaksınız bu işi. Yaparsınız, herkes yapar ama sadece sizlerden ricam biraz dikkatli olmanız. Öndeki sürücüye, öndeki taşıta, öndeki yayaya öngörmeniz lazım. Yani o araç her istediğini yapabilir arkadaşlar. Yani altındaki araç insan yapımı derken böyle de böyle de gelirler. Ne yaptığını ben de bilmiyorum ama işte yani korna çalmasam üstüme çıkacak herhalde. İşte yemek sepeti kuryeleri olarak gerçekten hani Marmaris halkı olarak değil de hani halk olarak iyiler. Sıkıntı yok. Siparişlerimizi zamanında getiriyoruz. Kimseye geç ürün ya da soğuk ürün getirmiyoruz. Onlardan hiçbiri zaten şikayetçi olamaz. Olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bölge olarak hem yoğunuz hem ne diyeyim size, hem yoğunuz hem çok kuryeyiz. Onun için her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Bazen hızlı gitmememiz yerde hızlı gitmeye çalışıyoruz. Hani müşteriler en azından soğuk servis almasınlar. Sonuç olarak paralarını veriyorlar ve o paraya hizmet almak istiyorlar. Biz de ondan yapmaya çalışıyoruz. Hani insanlar sıcak yesin. Evet, restoranda yediğiniz kadar illaki sıcak olmaz ama en azından kimseyi bekletmemeye çalışıyoruz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bazen bazı müşteriler Bir adres yazarlar ve o adrese doğruymuş gözünden. Ben herkes veriyor, herkese veriyorum, herkes getiriyor. Sen getirmiyorsun. Dedim bütün kuryeler şu an ne dediğimi anladılar ya. Ya diyor ki ben diyor az önce sipariş verdim, başka kurye getirdi, sen bulamıyorsun. Ya ne alakası var ya? Bak ne sen siparişini yanlış adrese ver, ne benim zamanım gitsin, ne sen yemeğini soğuk ye. Ne gerek var abi? Hiç gerek yok. Onun için böyle şeylere girmeye de gerek yok abi. Sen adresini doğru ver. Hem sen yemeğini hızlı ye, hem sıcak ye, hem benim zamanım gitmesin. Seni aramakla, sana ulaşmakla uğraşmayalım. Bu kuryelikte var mı? Vallahi günde 50 sipariş atan adamın yani en az en az diyorum 6-7 siparişi aynen böyle geçiyordur ya. Yani misafiri arayıp hatasını söyleyemiyoruz bile ya. Diyor siz bulamıyorsunuz. Daha önce getirenler oldu diyor. Ama hani kendisine desek hani tamam kardeşim benim hatam kusura bakma dese hani. Abi adres herhalde burasıydı ya. Gümüş Apartmanı B blok. Oğlum ben tek atarım ya. Vallahi billahi tek attık. Tek attık da abi. Kim çıkacak 4 kat yukarı? Al abi al. Al abi al. 4 kat yukarı. Hadi. Kapı çaldı mı farkında bile değilim. Şöyle çalalım da. Bazen kapıyı duymuyoruz. Merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şöyle siparişi teslim ettik. Kullanıcıya ulaştık. Teslimi çektik. Yeni sipariş yok. Bekleyelim bakalım.